Bugünkü tarifim Karaköy poğaçası. İlk öncelikle 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı kuru maya ilave ettikten sonra biraz karıştıralım. 5 dakika bekleyelim, mayanın aktifleşmesini sağlayalım. Daha sonra 2 tane yumurta, birinin sarısını alıyorum, diğerini ilave ediyorum. Sarı yumurtayı üzerine bırakıp kenara alıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ve 200 gram oda sıcaklığında erimiş tereyağı. Malzemeyi tekrar karıştıralım. Unu ilave etmeye geçiyorum. Unun hepsini birden ilave etmeyelim. Kıvamını böylelikle daha rahat ayarlayabiliriz. Toplamda 3,5 su bardağı un ilave ettim. Hamuru tekrar yoğurup toparlıyorum. Hamuru toparladıktan sonra üzerini kapatıp 1 saat mayalanmasını sağlayalım. Hamur mayalandıktan sonra tezgaha alalım. Hamuru tekrar yoğurup toparlıyorum. Bölmüş olduğum hamurlardan eşit şekilde beze hazırlıyorum. Toplamda 9 tane beze hazırladım. Yağlı kağıt koymuş olduğum tepsiye diziyorum. Bezeleri tepsiye koyduktan sonra elimle bir miktar bastırıyorum. Karaköy poğaçalarını hazırladıktan sonra üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Daha sonra çatalla üzerine şeklini veriyorum. Poğaçalar hazır, kızarana kadar pişirelim. Karaköy poğaçaları fırından çıktı. İnanılmaz güzel görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hem yumuşacık, hala dumanı üstünde. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. İnanılmaz güzel oldu. Hem çok pratik hem çok kolay hem de buzlukta çok rahat saklayabilirsiniz. Tam da okul zamanı yapıp bir tepsi dolusunu buzluğa atıp çocuklarınızı istediğiniz zaman beslenmelerine koyabilirsiniz. Tadına da bakmak istiyorum. Harika olmuş arkadaşlar. Tarifi denedikten sonra mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.